Merhabalar, İlter Yılmaz, bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Dadam Yapı Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bursa'da şu anda inşaat sektörü üzerine faaliyette olmaktayız. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri Bursa'da yalıtım sektörü içindeyiz. doksan dokuzdan, bin dokuz yüz doksan dokuzdan yaklaşık iki bin sekiz yılına kadar, iki bin on sekiz yılına kadar yalıtım sektörü içinde ısı, ses, su yalıtımı ile ilgili e, tamamen uygulama ve taahhüt işlerinde bulunduk. Bursa'nın genelde şehir dışında. Yaklaşık yedi yıllık bir süre içinde de Dadam Yapı olarak e, inşaat sektöründe konut alanında devam etmekteyiz. Bursa'da genel olarak şu anda tamamen yapı e, konut alanda olmaktayız. E, Şu anda yapı yaptığımız bölgeler e, Balat, Görükle, Kayapa, Naim Süleymanoğlu Bulvarı, Balkan. Buralarda tamamen şu anda konut üzerine üç artı bir, iki artı bir ve bir artı bir olmak üzere şu anda yapılar yapmaktayız. Balat ve Görüklü tarafında eşyalı tamamen konsept bir artı bir, iki artı bir konsepte eşyalı daireler yaptık. Bursa tarafı, Bursa'da şu anda Kayapa ve Balat, Balkan tarafında da üç artı bir, iki artı bir ticari dükkanlar, ticari merkez, iş merkezleri olmak üzere şu anda faaliyetimiz devam etmektedir. Bugüne kadar yaklaşık dört yüz kadar konut üretildi, ticari alanlar üretildi. dört yüz kadar aileyi ev sahibi yaptık. Şu anda da yaklaşık önümüzde üç dört proje daha halen daha devam etmekte. Bunun yine Balkan, Kayapa olmak üzere, Bulvar'da olmak üzere dört projemiz hazır. iki bin yirmi beş yılında dört yüze yakın bir müşterimizi de ev sahibi yapacağız. Hedefimiz o. iki bin yirmi dört yılında güzel projeler çıkarttık. Bunun devamında şu anda devam eden projelerimiz var. Ama malum piyasa etkilendiği kadar biz de etkilendik mi? Tabii ki etkilendik. Burada belli bir durgunluk sürecine geçtik. Maliyetlerin yüksek olması, inşaat ekipmanların, ustaların bulunmaması ciddi bir anlamda inşaat maliyetlerini de yükseltti. Yükselttiği anda da vatandaşa da yansıdı. Faizlerin, kredilerin düşük olmaması, bunların hepsinin bir etkeni vardı. Ama şu anda bir geçiş sürecine girdiğimizi düşünüyoruz. Yani iki bin yirmi dört yılının artık o zor sürecin bitip iki bin yirmi beşe girdiğimiz bu yıllarda daha rahat, daha ferah. Şu anda kredilerin bir nevi aşağı gelmesinin, müşterinin talebini şu anda görmeye başladık. Yani e, bir şekilde şu anda müşteri bize gelmeye başladı. E, ilgi çok, inanılmaz güzel bir ilgi var. Hafta sonları özellikle cumartesi, pazar günleri inanılmaz bir kalabalık oluyor.
E, biraz sadece müşterinin e, piyasa rahatlaması, biraz kredi aşamasında da e, bankalar ciddi bir kredi verirse iki, üç, dört milyona kadar bir kredi, beş milyona kadar krediler vatandaşa destek olursa e, konut piyasası eminim önümüzdeki üç dört yıl çok daha rahat alıp nefes alıp çok daha rahat hareket edeceğine inanıyoruz biz burada. E, sektör zor bir sektör. E, inşaat sektörü e, tabii ki zor bir sektör. E, biraz gücün olması lazım. İşi iyi bilmek lazım. Standart iş yapmamak lazım. Yani yeni gençlere şu andaki tavsiyem şu: herkesin yaptığı işi yapmamak lazım. Bu işi yaparsanız, bu işe girerseniz kesinlikle farklı bir bakış açısıyla girilmesi lazım yapı sektörüne. İnşaat sektörünü iyi takip etmek lazım. Ee, onun için e, acele etmemelerini e, tavsiye ederim. İşi iyi bilmelerini, iyi öğrenmelerini, e, iyi öğrendikten sonra da biraz daha basamakları böyle sırayla çıkmalarını tavsiye ederim. Yani tavsiyem o olur. Onun dışında da umarım hedeflerine ulaşır herkes, girişimci arkadaşlar da.